Taşlı olacak yollar, taşlı olacak demiştim yani. Başka başkanım nasılsınız? Sağ olun. Sağ olun. Başkanım nasılsınız? Başkanım nasılsınız? Merhabalar. Çok mutlu oldum, onur duydum. Sağ olun. Başkanım nasılsınız? Abim nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun. Başkanım sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ne güzel görüşmek. Sağ olun. Teşekkür ederim. Başkanım hoş geldiniz. Hoş bulduk vekilim. Sağ olun. Sağ olun vekilim. Çok naziksiniz. Evet, sağ olun. Çok teşekkür ederim. Başkanım sağ olun. Teşekkür ederim. Nasılsınız? Tamam, acele etmeyin. Acele etmeyin. Buyurun. Sevgili başkanım, ne güzel sizi görmek. Sağ olun. Başkanım nasılsınız? Sağ olun. Başkanım mutlu oldum. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Eyvallah. Mutlu oldum. Nasılsınız? Merhaba, nasılsınız? Teşekkür ederiz. Sağ olun. Nasılsınız? İyi misiniz? Merhaba. Çok naziksiniz.
Getirdiniz. Şepboylar umudun, ilk başlangıçların, sadakatin sembolüdür.
Ay kurban olurum, ne güzel. Çok naziksiniz. Sağ olun.
Türkiye için bir umutsunuz. Partimiz için de öyle.
İnşallah. Sağ olun. Hep beraber.
Yolunuz açık olsun.
Sağ olun.
Yolunuz yolumuzdur.
Güç verdiniz. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok nasılsınız başkanım? Sağ olun. Evet. Başkanım nasılsınız? Hep beraber. Hep beraber. Başkanım çok naziksiniz. Sağ olun. İyisiniz inşallah.
Güzel, sağ olun. Sizlerden güzel başlangıçlar olsun.
Çok naziksiniz. Sağ olun inşallah.
Başkanım hoş geldiniz.
Başkanım iyi olacağız sizlerle.
Nasılsınız? Sağ
Eyvallah kardeşim. Olur olur.
Orada Cemil Başkanımı alın. Devam edin. Devam edin.
Tamam.
Başkanım.
Evet, teşekkürler. Teşekkürler.
Başkanım. Sizlere ben şunu sizin sloganınızla
Sağ olun. Tamam. Teşekkürler. Sağ olun.
Arkadaşlar şurayı bir açalım.
Sağ olun. Evet, öyle mi? Eyvah. Şurayı açalım. Sadece kızlarımız. Bir de oradaki tabelası olan gelsin. Gel. Vallahi ben genç delikanlılar gibi böyle. Vallahi billahi.
Evet.
Arkadaşlar geri gelin. Fotoğrafçı arkadaşlar bir adım geriye sizden.
Evet, evet. Ne kadar güzel oynadınız. Kendi güzelliğiniz gibi harikasınız. Kadınlar Günü, genç kadınlar. Hadi bakalım. Müthiş. Neyse, öğreneceğim bu oyunu sizinle oynamak için. Harika. Fıstıklar, çok mutlu oldum. Çok güzelsiniz. Sağ olun. Göztepe'ye böyle bir
Mesafelerini bitirdim ama siz benden çok çok kat kat, yüz kat fazla.
Ben sizin her adımınızdan güç alıyorum, onun için öyle.
Adı güzel Cumhuriyet Kupası.
Güzel.
Evet.
Nice başarılara.
Sağ olun.
Pardon. İnşallah büyük büyük emeğiniz için ve açıkçası en fazla arzu ettiğim şey bu seçim ön seçimdir. Ekrem İmamoğlu bizim e, tek adayımız diye düşünmesin. Her eksik oy bizim için çok önem arz ediyor. Bir eksik değil, her fazla oy büyük bir mücadele verecektir. Bu manada İzmir'in en ön sıralarda olacağına yürekten eminim. Size ve bütün üyelerimize teşekkürler. Beraber deneyimleyeceğimiz bir e, Cumhurbaşkanı adayı ön seçiminin e, başlangıcını e, İzmir'den yapacağız. İzmir çok güçlü başlangıçların e, şehri ve e, büyük zaferlerin son e, gününü bize e, yaşatmış e, önemli bir şehrimiz, canımız, moralimiz, renkleriyle, e, insanlarıyla ve ülkeye, milletimize bakışıyla en zor anlarda e, coşkusuyla çok özel bir şehrimiz. İzmir'de E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin demokrasi devrimi olan e, ön seçimin e, kampanyasının başlangıcını bu duygularla e, buradan e, ilk adımı atma e, niyetiyle yola çıktım. E, bu güzel ev sahipliği için değerli il başkanımıza, e, değerli Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve İzmir'deki bütün e, örgüt üyelerimize, kıymetli İzmirlilere çok teşekkür ediyorum. E, açıkçası e, İstanbul'dan buraya gelirken bu kadar sıcak, bu kadar ışıl ışıl bir güneşli günü beklemiyordum. Her şey bir mesaj. E, biraz sisli, puslu bir havada biraz zor bir iniş yaptık. O da yolun aslında kolay olmayacağını e, bize gösteriyor. Ama yol ne kadar zor olursa olsun e, sonucunun aydınlık olacağını, güzel güneşli günleri e, bize yaşatacağını e, simgeleyen bir İzmir'e e, geliş yaşadık. Bu bakımdan çok mutluyum. E, İzmir'in e, iki yakasını e, birlikte e, geçeceğiz. E, bir taraftan Göztepe e, Kaşkolu'yla başladık, atkısıyla başladık. Karşıya geçeceğiz. Orada Karşıyaka'nın atkısıyla e, yolumuza devam edeceğiz. Zaten temel amacımız yakaları e, birleştirmek, e, renkleri birleştirmek, insanlarımızı birbiriyle e, sevgi, saygı ve tutkuyla yaşam e, sürdükleri bir ülke var etmek. Bu duygularla yolculuğumuz çok güzel bir yolculuk. Yolumuz açık olsun. Bu zor yolculuğun sonu aydınlık ve güzel olsun. Temennimiz bu. Sizlere de basın mensuplarına da yoğun emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. En zor koşullarda görev yapan, bugünün zor zamanının belki de en ön sıralarındaki temsilcilersiniz. İzmir'de de ön sıralarda kadın medya mensuplarını görmek de ayrı bir güzellik. Sizlerin vesilesiyle sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü de e, tebrik ediyorum. E, İnşallah e, kadın e, varlığının, e, kadının gücünün ülkemizin geleceğinde bizim yol haritamızdaki en ön sıralarda duran bir maddemiz, e, Türkiye'nin geleceğinde e, eşitlikçi duygularla e, hiçbir e, sorun, hiçbir ayrımcılık yaşamayan bir geleceği e, var ettiğimiz günleri birlikte yaşarız. Zorlukların, zorlukların hayatımızın böyle çok somut bir gerçeği olan bir süreci yaşıyorum zaten. Yaklaşık altı buçuk yıldır zor olmayan bir anı ben hatırlamıyorum. Şu anda giderek zorlaşıyor belki süreç ama bu E, benim şahsımda vücut bulacaksa da ülkemizde kimin hayatı zor değil ki şu anda? Emeklinin mi kolay? Ya da gazetecinin mi? Ya da iş insanının mı? Ee, ya da e, fikrini özgürce söylemek isteyenin e, hayatı kolay mı? Herkesin çok zor bir hayatı var. Öğrencinin hayatı kolay mı? İlkokula giden bir çocuk bile e, geleceğim ne olacak diye soruyorsa daha bundan acı bir soru sorulabilir mi bir yöneticiye? İlkokuldaki çocuğun e, gelecek kaygısının yaşandığı bir başka ülke var mı? E, bu kadar e, umutsuz ve geleceğe bu kadar karamsar bakan e, bir toplumun e, yaşadığı bu günlerin e, sorumlusu olan bir avuç insanın e, bana yaşatacağı zorlukların e, açıkçası benim bünyemde, vücudumda, ruhumda, e, saçımın telini bile titretecek kadar gücü yok. Elbette tedbir alacağız. Elbette güçlü bir tedbir konusunda yoğun çalışacağız. Bu tedbirin en büyük güç kaynağı da halkımız. Olabildiğince halkımızı bilgilendireceğiz ve ben e, Türk toplumunun e, vicdanına, adaletine, e, haksızlığa, zulme karşı duruşuna yürekten inanıyorum. Dünyada çok nadir milletlerde böyle bir duruş vardır. En güçlü duruşa sahip milletin e, yüce Türk milleti olduğuna inanıyorum. E, o duygularla çok cesur bir biçimde yolumuza devam ediyoruz.
Şimdi Cumhurbaşkanlığı adaylığınızı ilan etmek üzere özellikle sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde İzmir'i tercih ettiniz. Ee, ilk röportajınızı ilk geldiğiniz yere Hasan Tahsin Vapuru'nda ilk kurşunu atarak yaptınız. Aslında bizler bunun farkındayız. Özellikle bugün vesilesiyle soruyorum. Cumhurbaşkanı olduğunuzda kadınlar için izleyeceğiniz politikalar, kadınlar için planlarınız e, nelerdir? Aslında bunu yapmanız bir mesaj mıdır bugünü seçmeniz?
E, tabii Hasan Tahsin'in e, ülkenin kurtuluş mücadelesi için attığı ilk kurşunu e, biz bugün e, bir e, maraton koşusunun e, ilk fişeği diye tarifleyelim. E, Allah bu ülkenin her insanını kurşunlardan korusun, e, şiddetten korusun, zulümden korusun. Zaten Hasan Tahsin o ilk kurşunu e, sıkarak yaşamına mal olan mücadeleyi başlatarak vermiş olduğu mesaj bu ülke barış ülkesi olsun mesajıydı. Biz de o mesajın, e, barış mesajının bugünkü temsilcileriyiz. Elbette kadın politikaları çok geniş bir konu ama az önce söylediğim gibi e, ben e, siyaset yaşamımın birçok sahnesinde Allah'ım beni e, güzel anneme, güzel eşime, güzel kızıma, güzel kız kardeşime mahcup etmesin diyerek çok dua etmişimdir. Onlara mahcup olmamak demek, bütün kadınlara mahcup olmayan bir yönetici olmak demektir. Yoksa onlara hesap veremem. İnşallah en güzel kadın politikalarını bu ülkede var edeceğiz.
Evet, Nov'un bir sorusu var.
Efendim, izninizle.
Son sorumuzu alıyoruz.
Ee, yirmi üç Mart'a kadar, yani ön seçime kadar kendinizle ilgili bir endişeniz var mı? Yani yargıdan olsun ya da başka bir şekilde hani ön seçime girmenize engel teşkil edebilecek. Bir de e, sınır dışı ile ilgili bir sorum olacaktı. Malum Suriye, Lazkiye'de yaşananlar var. Onun için ne söylemek istersiniz?
Şimdi yirmi üç Mart'a kadar her şey olabilir. Bazen siyasette şöyle cümle kuranlar var. O zamana kadar kim öle kim kala. Yani hayat fani zaten. Yarını bile bilmiyoruz. Ee, ama e, Yaradan'ın e, bize güzel bir e, emri var. E, hiç ölmeyecekmiş gibi e, bu dünyanın güzelleşmesi için mücadele etmeye, yarın ölecekmiş gibi de e, Yaradan'ın bize e, sunduğu bu yaşamı en ahlaklı, en güzel bir biçimde yaşamaya e, kararlı insanlarız bizler. O bakımdan yirmi üç Mart'a kadar şu olacak, bu olacak diye bir bakışımız asla olmaz. E, zaten mesele şu değil yani. Mesele menzilde, bizim menzilimiz belli. Cumhurbaşkanı adayını Cumhuriyet Halk Partisi belirleyecek. Ben o yolculuğa talibim. E, o yolculuğa talip olduğumda milyonlarca insanla bu yolculuğu yürümek istiyorum. On milyonlarca insanın desteğini almak istiyorum. Ama günün sonunda e, yarınlarda o oldu, bu oldu, şu oldu değil. Bu bayrak yarışıdır. Günün sonunda bugün başımıza e, musallat olan bu kötü yönetimin gidişidir bizim esas hedefimiz. E, bu büyük bir yol arkadaşlığıdır, yoldaşlıktır, dava yolculuğudur. Meseleye böyle bakıyoruz. Onun için ne yirmi üç Mart bizim için bir e, endişe e, eşiği ne de bir başka tarih. Allah yolumuzu açık etsin. Sınır dışı ile ilgili de e, şunu söyleyeyim. Tabii üzücü bir e, Suriye e, gündemi yaşıyoruz. E, ne yazık ki Suriye bölgesinde çatışmalar, e, özellikle Lazkiye ve Tartus bölgelerinde e, bu tartışma, e, bu çatışma ortamlarının e, var olma endişesini taşıyarak ilk günden itibaren Suriye'de demokratik, her kesimi kapsayan ve gerçekten Suriyeli e, insanlara ki özellikle bu ülkede yaşayan, e, şu anda var olan mültecilerin tekrar ülkelerine dönebilecekleri kapsayıcı bir e, devletin oluşması konusunda uluslararası bir işbirliğinin şart olduğunu e, defalarca dile getirmiştim. E, bugün de aynı duygularımızı ifade ediyoruz. Aksi takdirde e, Suriye'de e, çok sıkıntılı günler oluşabilir. Zaten ülkemizin çevresinde oluşan bu e, ateş topu gibi gündemlerin her birisinde İnsanlara e, bu yönüyle hem yol gösterici, hem e, moral, hem ilham kaynağı olan bir ülke olmalıyız. Bu konuda da sıkıntılarımız var ama temelde bugün yaşanan çatışmalarda ve ölen e, insanların varlığı bizi endişeye sürüklemektedir. E, bu konuda e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, sürece mutlak müdahil olması gerekir. Bu sürecin öncelikli olarak e, en e, tehlikede e, duruma götürdüğü ülke e, ülkemizdir, Türkiye'dir. E, bu farklı sorunlara ve sebeplere de sonuç e, gösterebilir. Başta yeni mülteci akınları gibi. O bağlamda endişeyle takip ediyoruz. E, umarım e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak en doğru e, biçimde, en doğru şekliyle sürece müdahil oluruz. Teşekkür ederiz.
Aynen, çok fazla sarkmak yok.
Karşıyaka'dan bunu alın, tamam mı?
Ne olur, ne olur.
Aman, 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 aman. Dikkat edin.
Hoş geldiniz başkanım.
Saygılar efendim. Nasılsınız? Çok sağ olun. Teşekkür. İnşallah layık olacağız efendim. Tebrikler. Çok sağ olun. Harikasın. Sağ ol. Teşekkür.
Başkanım, her zaman Atatürk milliyetçi ve Atatürk halkçılığında sizleri destekliyoruz.
Öyleyiz.
Sizinleyiz.
Öyleyiz. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim. İnşallah. Teşekkürler.
Karşıya
Sağ olun, sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun. Müsaadenizle. Sağ olun. Teşekkür ederim efendim. Hoş geldiniz. Sağ olun. Sağ olun. İyi ki varsınız. Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Teşekkürler. Evet. Sakin. Sakin. Tamam. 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 Sağ olun efendim. Teşekkür ederim. İyi misiniz? Geldiniz. Senin kızım, sen kimle geldin buraya? Güzel kızımız. Oh, Allah bağışlasın. Sağ ol. Başarılar kızımız olsun.
Yürüyelim.
Biraz daha geniş arkadaşlar. Sağ olun. Teşekkürler. Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Teşekkürler. Sağ ol anneciğim. Sağ olun. Teşekkürler.
Başkanım hoş geldiniz.
Teşekkürler. Sağ olun. Teşekkürler.
Harikasınız.
Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Sağ olun efendim.
Sayın Cumhurbaşkanım.
Saygılar.
Öne geçmeyelim. Öne geçmeyelim.
Cumhurbaşkanı! Cumhurbaşkanı!
Aç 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 aç. Aç.
Değerli başkanım, hoş geldiniz.
Hocam saygılar, iyi misiniz?
Şükür, sizler nasılsınız? İyisiniz? Evet. Teşekkürler efendim.
Ses
Bir, bir tık geriye lütfen. Mikrofon. Mikrofon nerede? sekiz Mart Kadınlar Günü'nü de tebrik ediyoruz. Her bir kadın bir annedir, bir anne dünyayı değiştirir. Öncelikle değerli Ekrem Başkanımıza da diğer başkanlarımıza da katıldıklarından dolayı toplumumuz adına teşekkürlerimizi sunarız. Allah razı olsun. Sağ olun. İyi ki varsınız efendim. Şimdi Kur'an-ı Kerim tilaveti ardından dua ile programımız devam edecek efendim. Bismillahirrahmanirrahim. آمن الرسول بما أنزل وأطعنا غفرانك ربنا وإلى المصير. لا يكلف الله ولا تحمل علينا به واعف عنا اغفر لنا وارحمنا أنت المصير. لا يكلف الله ولا تحمل علينا به واعف عنا اغفر لنا وارحمنا أنت الله الصمد لم يلد ولم يولد الله الصمد لم يلد ولم يكن أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا الحق ولا طريق المستقيم ببركة القرآن العظيم واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين يا عزيز الحكيم يا غفور الرحيم يا رحمن الرحيم. Ey aziz olan Allah'ım, ey merhametler merhametlisi Allah'ım, ey yüce ya Rabbim, sana mübarek ayda, Ramazan ayında ellerimizi açtık, sana dualar ediyoruz ya Rabbim. Okuduğumuz Kur'an-ı Kerimlerden hasıl olan sevabı, evvela her iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin o pak mutahhar ruhu şeriflerine, tüm genç ve dış tehlikelere karşı koru Allah'ım. Birliğimizi birliğimizi daim eyle Allah'ım. Allah'ım bizleri, annemizi, babamızı ve tüm inananları bağışla. Elbette ki sen tüm duaları işit. Şehitlerin, gazilerin ruh şeriflerine ve dahi burada el açan Peygamberimizin ashabının ehli beytinin, tabi tabi'in, e'imme-i müçtehidin, Rıdvanullah Teala aleyhim ecmaîn hazretlerinin de ruhu şeriflerine, tüm seyyid ve şeriflerin ruhu şeriflerine makbul ve karin eyle Allah'ım. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah, Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah, Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin, ve selamun alel murselin, velhamdülillahi rabbil alemin. Dualarımızın kabulü için, Allah rızası için, Rıza lillahi teala'l Fatiha.
Hocam teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Güzel dualarınız için. Hayırlı Ramazanlar olsun. Allah razı olsun.
Hocam. Çektik ilden verelim sana, tamam mı? İl başkanlığından. Bunu açamazsın.
Nerede?
Tamam.
Nerede?
Ben İstanbul'da, burada kızım, damatım var.
Allah selam söyle. Anladın sen hemşerimsin. <laughs>
Çek Koray, çeksene.
Canlar benim. Çok selam verdim.
Buyurun.
Güzel sen
Bir adım açın, boyunca fotoğraf rahat çekebilirsiniz. Üçünü de çekebilirsiniz. Buyurun, sizin fotoğrafınızı alalım.
Sağ ol.
İyi ki varsınız.
Sağ olun.
Umudumuz her şeyimiz.
Sağ olun. Sağ olun.
İnşallah sizi Cumhurbaşkanı göreceğiz.
<laughs> Sağ olun.
Hep dualarım öyle.
Sağ olun. Olur mu?
Sorulara gidiyorsun dualarım.
Güzel anneciğim, sağ ol. Çok selamlar.
Açarak gideceğiz artık.
Anneciğim teşekkür ederim.
Yani çok şey yapmadan.
Sağ olun. Ne mutlu bana.
Ben şöyle bir fotoğraf çekinelim sizinle.
Tamam hadi bakalım. Tamam. Tamam.
Bir fotoğraf.
Güzel annem.
Arkadaşlar başkanı alalım.
Kalabalığa girmesin ama burada dursun.
Başkanım çekebilir miyim?
Kaldık başkanım.
Tamam, tamam.
Hangi haftaya gidiyoruz abi?
Arkadaşlar sağlı sollu açılmalıyız arkadaşlar.
Aynı yerden.
Aynı yerdeyiz.
Başkanım, kadınlarla bir resim çekinebilir misin?
Olur sağ olun. Sizin gününüz kutlu olsun.
Ekrem Başkanım, kadınlarla bir resim çekinelim lütfen.
Tabii tabii.
Şurada mezarın önünde. Evet.
Efendim o kadar vaktim o kadar.
Ama biz onu çok seviyoruz. O bizim kardeşimiz, evladımız.
Tamam program, programda bekliyorlar.
Ama konuşma yapsaydınız başkanım.
Şurada alalım öyle.
Tamam.
Başkanım.
Al bakayım.
Evet, fotoğraf çeken durduğu yerde dursun, ezilmez.
Bu da senin.
Çekelim. Ay, duruyor da. Başkanım bir durur musun?
Çocuklarımızı öpüyorum.
Bir selfie yapabilir miyiz?
Sağ olun. Çabalarınızı
Arkadaşlar Ekrem Bey merhaba.
Uçabileceğiz.
Siz bize lazımsınız.
Sağ olun, sağ olun.
Bektaş abi bize lazımsınız.
Teşekkürler. Yavaş.
Arkadaşlar sağlı sollu açalım lütfen.
Yok yok.
Arkadaşlar lütfen.
Bize ne ödeyebilirim bilmiyorum ki. Çok çalışacağım, çok, çok. Sağ ol anneciğim benim. Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah seni korusun anneciğim. Senin, senin o yüz yaşına o kadar çok çalışıp layık olacağın ki tahmin edemezsin. Sağ ol.
Başkanım. Size başkanım.
Görüşürüz, görüşürüz. Tamam. Arabayı koruyalım da. İyi değil mi? Sağ ol. Bir şeye yakında yakında bir iftara geleceğim. Ee, binaya, tarihi bina. Etrafında olacağım. Çok güzel bir tesis yapacağım size. Onlar hepsi
Başkanım görüşmek üzere orada. Başkanım. Evet başkanım.